Abdulkadir Poyraz, Şanlıurfa doğumluyum. EBU'L Vefa İnsani Yardımlaşma Yönetim Kurulu Başkanıyım. Derneğimizin kuruluş tarihi 2021 yılında kuruldu. Derneğimizin kuruluş hikayesi bir ablamız vesile oldu. Bir yetim aile, yetim ailemizin annesi vesile oldu. O ailemizin evini gidip tespit ettik. O ailemizle yola çıktık. Şu an 750 ailemiz var. Şu an derneğimize kayıtlı 750 ailemiz var. Derneğimizin gerçekleştirildiği faaliyetler erzak, giyim ve kurban kesimlerimiz var. Onlar faaliyetler yapıyoruz. Ramazan'da ihtiyaç sahiplerine erzak dağıtımı yaptık ve günde 300 kişiye yemek dağıtımı yaptık Şanlıurfa'da. Ve Ramazan bayramı arefesi dolayısıyla yetim giydirdik. Ve Ramazan'dan sonra Kurban Bayramı arefesi kurban kesimlerimiz oldu. Yine yetim giydirmemiz oldu. Ve yine erzak dağıtımlarımız oldu. Et dağıtımlarımız oldu. Ve ayrıca 10 kurban kesimi yaptık derneğimizde. İhtiyaç sahiplerine dağıttık.